Arkadaşlar merhaba. Bugün yaylaya geldik. Yarbaş Çandır'a. Gomis'le Kara'yı görmeye. Bayağı büyümüşler. İkisinde ikisiyle birlikte dağ, dağlarda gezintiye çıkacağız. Bir yürüyüş yapacağız. Hem onları gezdireceğiz. Hem doğada güzel bir yürüyüş yapacağız. Şöyle geçelim. Orada daha detaylı konuşuruz.
Yolda salıyorum ben onları ileride.
Ha.
Evet, bilmeyenler için söyleyelim. Ejder'in oğulları bunlar. İki tane siyah. Biri kara, biri gomis. Gel, gel kara gel.
Son videoya göre bayağı büyümüşler. Gomis zayıflamış biraz. Tabi yaz, yaz formu.
Şu an.
Tamam, şimdi inşallah.
Böyle bağlıyken ben yanaştım mı boğuşuyorlar. Gel kara.
Tüy, tüyleri de arkadaşlar bitmek üzere. Tüy değişimleri. Artık bu tüylerini attıktan sonra çok fazla kızıl tüyü çıkmaz bunların. Simsiyah tüyleri geliyor alttan. Değil mi? Cafer, Ejder de böyleydi.
Evet, tabii Ejder de. Ejder artık tamamen attı o kızıl tüyünü.
Aynen aynen. Ejder mesela.
on beş on altı aylıktan sonra
Bu yaz hiç kızıl tüyü olmadı Ejder'in.
yok. Tüy döküm biraz oldu onun. Kırık tüylü olmaya başladı.
Bu Gomis tasmayı değiştirdik.
Ejder'de post var, tüy yok.
Gomis'in. Şimdi gezintiye çıkacağız. Ne tarafa doğru gideceğiz Umut?
Kanka şu tarafa doğru, şu karşıda gözüken tepenin oraya gideceğiz.
Arkadaşlar şu arkadaki tepeye doğru gideceğiz. Şöyle buranın da manzarası mükemmel. Hava süper. Şöyle. Biz o yola çıkalım. Videoya devam edelim. Umut kaç, ne kadar gidiyor bu yol böyle?
Kanka bu yol üç, üç kilometre var. Rahat. Fazla da olabilir. Emin değilim. Daha ilerisi de var da vakit buldukça gidiyoruz.
Ha.
Ben şimdilik üç kilometreye falan gidebilirim.
Ne zaman başlıyorsun salmaya?
Biz ne zaman salacağız?
Hafta sonları
Yok yok, ikisini birlikte.
he, şu an salabiliriz. Şu an salabiliriz.
Ne?
Al, ağır çekim olursa.
Arkadaşlar şimdi boğuşmuyorlar değil mi?
Yok yok. Salınıkken çok şey yapmıyorlar birbirlerine.
Şimdi daha önce birbirlerini çok görmediler ama burada yaklaşık bir iki aydır herhalde.
Bir, bir ay oldu.
Aynen bir aydır birlikte kalıyorlar. Araları iyiymiş. Ee, çok fazla birbirleriyle çatışmıyorlar. O yüzden birlikte salabiliyorlar gezerken burada. Şimdi birlikte salacağız. Bir gezsinler, oyun oynasınlar. Güzelce. Bir enerjilerini atsınlar. Abi Gomis de özlemiş Umut'u. iki üç güne bir geliyorsun herhalde. Burada bakanlar var.
Aynen kanka. Burada şu an yine bizim kendi dayılarımız bakıyor. Biz hafta sonları geliyoruz. Hafta içi de önemli bir şey olmadığı müddetçe ya da herhangi bir iş çıkmazsa bazen arada geliyoruz.
Şöyle Gomis'in yüksekliği bilmiyorum belli oluyor mu?
Bayağı yüksek. Ve o tam o büyüme dönemine girmiş, biraz çirkinleşmiş geçen geldiğine göre.
Evet.
Şimdi bu aynen zayıflamış, arkalar biraz daha yakınlaşmış.
Zayıflamış.
Şimdi bu iki üç aylık dönemden sonra artık enine büyümeye başlayınca o vücudu tam oturacak, açmaya başlayacak. Bu kış o da. Bu kış daha iyi olacak. Kara zaten fiziksel yapısı çok güzel. Tabii aynen.
Karadağ tüyünü bitirememiş ya.
Gomis'e göre biraz daha e, siklet olarak daha ufak bir siklet ama ikisi de farklı özellikleri var. Şöyle bir salalım isterseniz arkadaşlar, bir gezsinler. Oo, ayağı kaldırmaya başlamış.
O kaldırıyor. Bunda bir şey yok.
Tabanla. Bu zinciri zinciri niye taktınız? Sıyırıyor mu?
Onu dayım önlem amaçlı takmış.
He.
Sıyırmasın diye de yine de sıyırıyor.
Arkadaşlar dağ bayır bu şekilde koşuyorlar. İki kara. Evet. Ejderi de getirmek isterdik de.
Bir gün yaparız o buluşmayı ya tekrardan.
Aynen bir gün hani
Afet'i de getiririz dört tane kara.
Antalya çok sıcak olduğu için e, gündüz vakti çıktık yola.
Gel. Gel.
Devam et, devam et sen. Gündüz vakti çıktık yola. O yüzden arabada çok sıcaklamasınlar diye.
Karada birazcık özgüven kazanmış.
Aynen aynen. Geçen videoya göre.
Onu fark ettim. Çekingenliğini atmış üzerinden biraz.
Arkadaşlar e, yayınladığımız o videolardan sonra gerçekten bu köpekler için bayağı teklif geldi. Hani biz ilettik ama kesinlikle e, Umut ve dayısının e, ver, verme gibi bir niyetleri yok.
Verme niyetleri yok.
Onu da şimdiden belirtelim. Eşinme var mı Umut?
Zaman zaman yapıyorlar.
Kara Gomis'e göre daha çok erkekleşecek gibi.
Gomis de ayağını kaldırmıyor zaten.
Ne gündü? İki gün önce mi? Tam bir yaşına girdi bugün.
Evet, on beş Temmuz'da.
on beş Temmuz'da, yani bugün on yedi Temmuz. İki gün önce ikisi de bir yaşını tamamladı. Yaklaşık bir on altı on yedi aylıkken de ilk çiftleşmelerini yaparız. Ondan sonra da iki yaşını bitirene kadar da patlamalarını bitirirler. üç yaşında da artık ekeleşmiş olurlar.
Şöyle e, Fatih manzarayı almışken biz de havadan bahsedelim biraz. Hava gerçekten çok güzel arkadaşlar. Nem yok. Oksijen güzel. Hani e, kar çukuruna göre, bizim daha önce köpekleri götürdüğümüz yaylaya göre aynen.
Karlı olan yer.
Biraz daha burada oksijen bol. Biraz daha düşük seviyede ama hava gayet serin. Köpeklerin zaten keyfinden belli. Ümit, karaya tasma ne zaman?
En kısa zamanda onu da yapılacak.
Fatih yakınlaş. Komisyon tasmasını da gösterelim. O da Umut da yeni sipariş ettirdi. Şöyle. Troy tasmadan.
Güzel yakışmış zaten kendisine de.
Şöyle onun da yeni tasması.
Yeni gelin gibi geziyor.
Ama bayağı zayıflamış. Gomis bayağı zayıflamış. Evet. Gördüğümüze göre.
İyi de olmuş. Yazın zaten, yazın bu kilo onun için iyi.
Aynen aynen.
Ağır köpekler için.
Biraz bilinçli,
Ejder tam tersi.
biraz bilinçli olarak zayıflattım ya. Yani şu an iskelet yapısı tam otursun.
Evet evet.
Kilo çünkü yaşına göre biraz zararlıydı.
Aynen öyle. Haydi bakalım. Ama birbirleriyle çok alakalı değiller değil mi? Biz mesela bu yaşlarda Yavuz Ejder'i saldığımızda sürekli böyle iç içelerde gelip birbirlerine çarpıyorlar.
İç şeylerde.
İşte o onu yatırıyor, o onu yatırıyor. Bunlar biraz daha temkinli.
Ya şimdi şöyle, uzun zamandır yani büyüme bir aylıkken falan ayrıldılar.
Daha geçen bir aydan beri de tekrar beraberler. Geç karşılaştıkları için birbirlerine karşı öyle çok samimi olan, olmuyorlar. Bir de zaten kimse yokken tek ben gezdirirken Gomis beni aşırı derecede kıskanıyor.
Evet.
Ee, böyle salınıkken ben çağırdığımda Kara ondan önce gelirse bir ufak bir şey oluyor, sıkıntı oluyor.
Ee, aynen. O baskınlık Gomis'te daha fazla diyorsun.
Evet, hem biraz hem ondan hem de beni çok kıskanıyor.
Karaya göre. Evet. Tabii arkadaşlar hani iki aynı kardeş, aynı baba ve anneden iki aynı kardeş. Bakın yetiştirme e, şekilleri ne kadar etkili olduğunun farkındasınız. Umut çok ilgilendi. E, hani tamam Kara'nın sahibi de ilgilendi ama Umut daha fazla özveri verdi.
Sevgi verdi yani.
Evet, biraz daha böyle Umut'a karşı çok farklı. Mesela bak ayrılmıyor yanından. O aidiyet duygusu daha fazla Kara'da. Şey Kara'da diyorum, Gomis'te.
Komisti. Köpekle o bağı kurmanız lazım. O bağ eksikse ne o sizden elektrik alabilir ne de siz ondan elektrik alabilirsiniz. O zaman başına buyruk bir köpek olur. O zaman da sizi tatmin etmeyebilir. Ama gördüğünüz gibi salınık ve yanında yürüyor. Bu yaşlarda Ejder de böyleydi. Ama Kara'nın özgüven gelişimi çok güzel olmuş. Ben e, çok beğendim. Kuyruğu sürekli dik ve önde yürüyor. Yani bir çekingenliği yok.
Şöyle bir Kara'nın yanına geçelim. Gel Fatih istersen yanına.
Benziyor.
Haydi bakalım.
Onun o sıkıntısını, özgüven problemini burada aştık ya.
Aynen aynen.
Sık sık dolaştıra dolaştıra.
Arkadaşlar hani köpekleri sosyalleştirin demek istedikleri e, bu konuya denk geliyor. Eğer köpeği çok fazla gezdirmezseniz, hep bağlı kalırsa asosyal büyüyorlar. Dışarı çıktıklarında çekingen oluyorlar. Ama bakın gezdikçe bizim bahçeye geldik, geldiğindeki haliyle şu anki hali çok farklı. Eminim bahçeye gelse daha farklı olur.
Şu an ikisi beraber gelse bu defa teslimiyet göstermezler diye düşünüyorum.
Evet.
Res çekerler.
Aynen aynen. Artık arkalanırlar zaten birbirlerinden.
Bak bunlar hep domuz falan yapıp bak şunları.
Domuz çok geliyor mu hani buralara?
Sürekli, sürekli.
Çok fazla var diyorsun.
Çok aşırı ve aşırı büyükler.
O zaman çok fazla kurt yok bu sene buralarda. Hani daha öncelerde nasıldı bilmiyorum ama.
Kanka şimdi burada pek hayvancılık yok.
Evet.
Hani kurdun buraya gelip musallat olacağı bir şey yok.
Fazla hayvancılık, koyunculuk ya da keçicilik yok. Belli başlı insanlar da var. Onların da sayısı yirmiyi geçmez.
Evet.
Kurt var. Çünkü hemen şu aşağısı, hani kilometre olarak vurursak bir on beş kilometre sonrası Milli Park'a dahil oluyor.
Hı hı.
Geliyorlar, var. Ve kışın ava giden insanlar, kuş avı için giden insanlar görmüşler.
Evet. Denk geliyorlar.
Ama burada yiyeceği bir şey yok.
Aynen.
Bir de Milli Park olduğu için ceylan falan da var.
Tabii tabii.
Domuzun çok peşine düşmüyorlar. Domuz da burada insanların tarlaları olduğu için çok fazla geliyor.
Şurayı aynen. Arkadaşlar burada kurt az geldiği için buraya bakın. Ee, domuz avlamak için bir çardak kurmuşlar. Hani burada domuz bekliyorlarmış. Geldiğinde zaten izler var şöyle. Domuzun yaptığı. Şöyle eşelediği yerler. Şurada bir koyun sürüsü var. Daha önce koyunla karşılaşmadıkları için taktık köpekleri. Hani ne tepki vereceklerini bilmiyoruz.
Köpek de olur yanlarında.
Aynen, köpek de olur yanlarında. Çünkü iki tane, ikisi birbirinden arkalanır. Ee, kötü sonuçlar çıkmaması adına şimdi e, emniyete aldık. Biz yürüyüşümüze buradan devam ediyoruz. İyi değil Fatih. Umut çeksene kanka şuradan. Arkadaşlar.
Portre modu alın.
Yaşar çeksene kanka, al Cafer'in telefonunu. Bak pozlar gelmez bir daha.
Aynen. Yakaladınız yakaladınız pozları. Portre modu var kanka. Oraya al.
Hayır. Arkadaşlar köpek gördüler. İkisi. Bak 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 bak.
Bravo Kara. Evet, Kara'nın özgüveni de gördük. Şimdi olmuş.
Aynen.
Yani Kara'nın özgüveni de demek istediğimiz buydu. Bizim bahçeye geldiğinde nasıl üstüne koymuş. Şu anda çok güzel olmuş. Abi şu Kara'yı yakalayın, Kara'yı. Evet, şimdi Kara kendini gösterdi.
Şu an or
Bakın duruşa bak, boya bak.
ona sinirlendiler.
Özgüveni de yerinde.
Abi bayağı kuvvetlenmiş ya. Maşallah çok yaramış. Bakın arkadaşlar.
Şimdi Ulaş öyle poz yakaladı ki ikisi havada.
Yaşar şuradan al. Bir daha yapın.
Evet.
Evet şu an ikisi de ciddiye aldı olayı.
Şu beni bir şuna çeker misiniz şöyle?
Birlikte.
Çektim kanka.
Boyunu göstermek istiyorum.
Arkadaşlar bayağı geldik.
Şurada bir yerde çeşme var da. Şurada.
Kara. Gomis. Bayağı yürüdük arkadaşlar. Şöyle bakalım. Ortamı göstereyim size. Kara. Kara önden. Burada bir yerde çeş- çeşme olacakmış. Umut onu arıyor. Gomis zaten peşinden ayrılmıyor. Var mı Umut?
Kanka şuradan patika yol gidiyor da.
Neyse inmeyelim daha fazla ya. Bayağı yorulduk zaten.
Dönelim mi?
Dönelim. Arkadaşlar gezimiz sona erdi. Tekrardan emeklerine sağlık, gerçekten çok güzel bakmışlar. Çok güzel şartlarda bir köpekler kalıyor. Güzelce de böyle hafta sonları geldiklerinde geziyorlar. Bayağı yol yürüdük. Ama aynen.
Onlar da yoruldu zaten. Biz de yorulduk.
İkisi de güzelce enerjilerini attılar. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım. Hepinize iyi haftalar diliyoruz. Hoşça kalın.